Ee, sahip, e, kıyafetimi değiştirdim. Şimdi Mısır'ı anlat. Hadi.
Cino?
Aha.
Alaaddin?
Anne.
Alaaddin! Dönmüşsün.
<laughs> Annem.
Ne zaman?
Şey az önce.
Keşke ben de Mısır'a gitseydim. Annem beni de sevgiyle kucaklardı.
Ne olursa olsun seni kucaklayabilirim.
E, ne?
Ama bir ders verdikten sonra.
Aa!
Haber vermeden nereye gittin? Ne kadar endişelendim biliyor musun sen?
E, ama anne ben çok hastaydım. Benim ateşim çok yüksekti ve size bulaşmasın diye evden çok uzaklara gittim. E, gerçekten çok uzaklara gittim. E, söyle ona Alaaddin.
Ne?
E?
Ama Gülbadan bana dedi ki seni bir iş için saraya çağırmışlar, öyle mi?
Anne. Gülbadan'a nasıl inanabildin? Saçma sapan konuşur o. Git ve kendin gör. Kızlar tarafından tokat yiyor şu an.
Gerçekten mi?
Evet.
Cino, bir daha haber vermeden sakın gitme. Ha? Bir anne her şeye dayanabilir. Ama çocuklarından ayrı kalmaya dayanamaz.
Affet anne. Sana haber vermeden evden asla çıkmayacağım.
Ne garip. <laughs> Şimdi nereye gitti?
<laughs> Beyni olmamasına rağmen kendinin komik olduğunu düşünüyor. Burası onun kendi bölgesi. O kadar iğrenç bir sahip ki. <laughs> Burası onun bölgesi. O kadar iğrenç bir sahip ki. Burası onun bölgesi. O kadar iğrenç bir sahip ki.
Görünüşe göre görgü ve ahlak kurallarını unutmuşsun Ekber.
Görgü ve ahlak kuralları. <laughs> Burası onun bölgesi. O kadar iğrenç bir sahip ki. Burası onun bölgesi. O kadar iğrenç bir sahip ki. Burası onun bölgesi. O kadar iğrenç bir sahip ki.
İlk gücümü gördün. Ortadan bir anda yok olma gücü. Bu da benim ikinci gücüm. İnsanlara sahip olmak. Dünyada hiç kimse yaptığım bu iki büyüyü benden iyi asla yapamaz. Onların şekline sahip olarak insanlara her şeyi yaptırabilirim. <laughs>
Anne. Anne, İmam Ferid'in üç hafta önce sana söylediği duaları hatırlıyor musun acaba? Bana söyler misin onları?
Evet, ikinize de söyledim. Ama o zaman dinlemedin. Çünkü çok işlerin vardı, öyle değil mi çocuklar?
Tamam, o zaman dinlemedim ama şimdi anlıyorum. Uzun bir yolculuktan sonra. Anladım ki Allah'ın nimetlerini her zaman hep hatırlamamız gerek. Duaları bize tekrar anlat.
<laughs> Tamam, hemen hemen anlatacağım.
Ne? Hayır Cini, onu, onu mutlu etmek için öğrenmemiz gerek.
Sahip, korktun mu? <laughs> Sahip korktu, sahip korktu, sahip korktu.
Efendim, bana neler oluyor? Birinin bana sanki birçok kez tokat attığını hissediyorum. Efendim bu, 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 bu nedir?
Bu mu? Mısır'dan gelen çok eşsiz bir hediye.
Mısır'dan getirdiğim eşsiz bir mücevher. O gördüğün benim kölem. Yüzük cini.
Hayır. Hayır efendim. Hayır, yaklaşma. Hayır. Hayır, hayır. Aa!
İnsanları bıraktığım zaman benim ona yaptıklarım hakkında onlar hiçbir şey hatırlamazlar.
Aa!
<laughs> Onları yönetirken bir tek aynada görünürüm. <laughs>
Artık beni sihirli lambanın cinine götürebileceğine yeterince ikna oldum.
Eğer bir araya gelirsek her şeyi başarabiliriz.
Meğer sen
Orada öyle duracak mısın yoksa beni kucaklayacak mısın?
nasılsın? Geldiğini bilmiyordum. Prensesler habersiz gelmezler.
Ancak bir fırtına habersiz gelir. Ve ben ülkeler prensesi fırtına gibiyim.
Meher senin tavrın hiçbir zaman değişmedi.
<laughs> Biz kuzenlerle aramızdaki fark budur. Sen iyi huylusun. Benim de tavrım var. <laughs> Daha erken gelmek istiyordum. Senin Bağdat hükümdarı olduğunu duyduğumda. Ben kendimi tutamadım. Bu yüzden Bağdat'a geldim.
Sana davetiye göndermiştim ama gelmedin. Neden?
Öyle istedim.
<laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.